Sektörün önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturduğumuz Şehrin Nabzı programından hepinize merhaba sayın seyirciler. Bu hafta sizlere Bismil'den, Koluman Tekstil'den sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın sahibi Resul Bey var. Önce Resul Bey'in kendisini, daha sonra da Koluman Tekstil'in verdiği tüm hizmetleri öğreneceğiz. Resul Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tanıyabilir miyiz sizleri?
İsmim Resul Koluman. Bismil Türkmenhacı Mahallesi'nde ikamet ediyorum. Hem çiftçiyim hem de tekstilci olarak çırçır fabrikası şu anda işletiyoruz.
Oo, harika.
Evet.
Hem tekstil işi var hem tarım işi var.
Hem tarım işi var.
Peki tekstili değerlendirelim. Koluman Tekstil'in kuruluş ve gelişim hikayesini sizlerden dinlemek istiyorum.
Kuruluşumuz 2018 yılında, 2017 yılında başladı. Şu anda 4 yıllık çalışmamız var. Kendi ürünümüzü, kendi yetiştirdiğimiz pamukları işliyoruz. Pamuğu kütlü pamuk olarak getirip burada balya şeklinde çiğdi ayırıp kendisini pamuğu balya yapıp balyaları iplik fabrikasına, çiğdi de yağ fabrikalarına gönderiyoruz. O şekilde işliyoruz yani.
Bayağı meşakkatli bir iş aslında.
Evet, evet.
Bu işe çırçır mı deniyor Resul Bey?
Çırçır Bey.
Şimdi bu yanımızda gördüklerimiz, arkamızda gördüğümüz makinede mi oluyor bu olay? Nasıl ilerliyor çırçırda üretim süreci?
Şimdi bizim tarladan pamuk toplama makinelerimizle topluyoruz. Fabrikamıza getiriyoruz. Fabrikamızda bir hafta kadar onu kuruttuktan sonra, havalandırıp kuruttuktan sonra makinelerimizden temizleme kurutmamızdan, ondan sonra temizleme gruplarımızdan geçip çırçır makinelere geliyor. Burada çiğitle pamuğu birbirinden ayırıyoruz. Pamuğu balya makinesine gelerek balya yapıyoruz. Çiğitleri de alt taraftan elezyon yöntemiyle toplayıp yağ fabrikalarına gönderiyoruz.
Bayağı emek istiyor değil mi?
Evet.
Şimdi fabrikamız çok hacimli, çok büyük bir fabrika. Kaç tane makinamız var? Ne tür makinalarımız var bizim? Kaç metrekaredir Koluman Tekstil?
Şu anda Koluman Tekstil 50 dönüm üzerindedir. 17 bin metre kapalı alanımız vardır. 200 tane makinemiz vardır. Çırçır makinemiz vardır. Yaklaşık kapasitemiz bir sezonda 25 bin ton işleyecek kapasitemiz vardır.
Bayağı yüksek bir rakam.
Baya, evet.
Peki yerimiz Bismil'de, Diyarbakır'da.
Evet.
Biz Bismil dışında hangi bölgelere hizmet verebiliyoruz?
Şu anda Urfa, Mardin, Batman, Diyarbakır.
Peki bu çırçır şeyinin, işinin en çok bu bölgede olmasının sebebi nedir?
Şu anda Bismil'in Urfa'dan sonra hemen hemen Türkiye'de ikinci sırada gelecek şekilde sulu alanları vardır.
Değil mi?
Bismil'de ekiliş alanı yaklaşık 560 bin Diyarbakır bölgesinde 560 bin dönüm pamuk ekiliş alanı olduğu için o yönden dolayı Bismil'de çırçır fabrikalarının daha çok olduğunu şey yapıyoruz.
Harika. Peki Resul Bey, sizce Koluman Tekstil müşterileri tarafından bunca zamandır neden tercih ediliyor ya da neden tercih edilmeli bundan sonra?
Şimdi iyi niyetlik, dürüstlük, doğru çalışmak, ondan sonra fiyat konusunda bir de yani insanların memnun kalabileceği, evet, ulaşım yönünden olsun, insanlardan memnun kalabileceği, yani emeğinin karşılığını alabileceği olduğu için sizce ediyorlar.
Sizi tercih ediyorlar değil mi?
Evet.
Peki şimdi 4 yıllık bir firmayız ama bayağı da hacmimiz büyük.
Evet.
İleride Koluman Tekstil olarak ne tür projeleriniz var, ne tür hedefleriniz var? Sizleri daha sonrasında nerelerde göreceğiz?
Şimdi biz bu işi çiftçilikten başladık. 300 dönüm pamuk ekilişiyle ben 2005 yılında başladım. Şu anda 5000 dönüm pamuk ekiyorum.
Oo.
Evet. Şu anda mesela biz İfak Çiftçi'den şu anda 200 tane makine çalıştıran çırçır fabrikamız, 7 tane pamuk toplama makinemiz var. Ama ileride insanların tabii hedefleri büyük olduğu için iplik fabrikası da olabilir. Yani yanında bunun tekstil fabrikası, diğer fabrikalar da düşünüyoruz yani.
Evet. Bu pamuğu kendimiz üretip örebiliriz, iplik haline getirebiliriz.
Evet, yağ fabrikasını yapıyoruz. Şimdi bunun yağını çiğidi verdiğimiz zaman oradan yağ çıkıyor, küspesi çıkıyor. Hayvan yemi olarak da kullanıyoruz.
Kocaman bir entegre tesis yapabiliriz burayı.
Evet.
Alanımız da çok müsait zaten.
Müsaittir, evet.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenlerimiz, bugün sizlere Bismil'den, Koluman Tekstil'den seslendik. Firma sahibimiz Resul Bey'e sizlere verdiği tüm bilgiler için tekrardan teşekkür ediyorum. Şehrin Nabzı programı kaldığı yerden devam ediyor.